E, daha iyisini her yerde umuyoruz. Ne olacak peki buradan? Oldu da ne oldu? Yani oradakilere yaradı falan. Öyle bir şey değil. İnsanlar hepimizin insanı. Gazi Osman Paşa ya bir çocuk ders çalışmaya bizim de yerimiz yoktu. Hani gidip bir yerde oturalım ders. Aa, öyle bir yer mi açıyor devlet? Niye yapsın ki? Niye yapsın ki? Zarar yani. Neden? Çünkü para harcıyor devlet. Devletin vatandaşına harcadığı para zarar. Eski anlayış buydu. Şimdi devlet insanına para harcarken bunu zarar görmüyor. Bunu yatırım görüyor. Bir hak ayrı bir bahis. Ama üzerine de bir de yatırım. Şimdi oralardan yetişecek çocuklar Fatih'te var. Ergün Turan da Fatih'in anlayışını değiştirdi. Şimdi e, hakkını yemeyelim, Sayın Demir de önceki belediye başkanı da e, çok başarılıydı. E, Mustafa Demir. Şimdi orada da ben gittim bir ara gördüm işte çalışma mekanları yapılmış, kütüphaneler Zeyrek'te filan. E ne olacak burada? Gelecek çocuklar çalışacaklar abi, internet bilmem ne filan. Allah Allah. Vatan Caddesi'ndeki şey kütüphane e, e, öyle çalışacaklar. E, so, çocuk diyecek ki belki yirmi yıl sonra, on yıl sonra ben bütün çalışmalarımı filan yerde yaptım. Zeyrek'te yaptım. Bütün çalışmalarımı e, Fatih Belediye'nin altındaki kütüphanede yaptım. Bunu bütün çalışmalarını yaptım dedirtecek olan mikrofonu adama niye tutulacak? Türkiye'nin göğsünü kabartacak bir iş yapacaktı ondan. Bu çocuklar burada yetişecekler. Gazi Osman Paşa'da dükkancıların rantı yükselecek filan. <laughs> Onlar küçük işler. Büyük iş. Orada yetişecek bir tane iki tane delikanlı. Yeter. Ki çok daha fazlası. Hani ben bir tane iki tanesini yatırımın müthiş kârı olarak görüyorum. Ne kadar fazla o kadar iyi. Dedim ya, bir eğitimli, nitelikli, birbirini düşünen, birbirini anlamaya çalışan, dünyayı anlamaya çalışan insanlar ne kadar bir yerde çoksa oranın niteliği de o kadar yükseliyor. E kütüphaneye bir adam niye gider? Buyurun buradan yakın yani. Yapanın, yani bir düşünenin, planlayanın, yapanın, inşa edenin, kazma kürek sallayana kadar herkesin eline zihnine sağlık.
Hayata geçirelim. Evet.